Nevşehir'in Avanos ilçesinden herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Bugün Yaşar abinin üzüm bağındayız. Yaşar abi 40 dönüm bir üzüm bağının kenarına 70 metreye bir kuyu yaptırmış. Biz Yaşar abi seni ne çekiyorum?
Ha, çek, çek.
Sistemimizi hazır ettik. İlk defa deneyeceğiz. Heyecanlıyız. Haydi bismillah.
Çek oğlum. Abim bir amcan gibi de çek.
Yaşar abi yenge gelsin bak asarım falan diyordu su çıkmazsa.
Bak çıkmazsa asarım diyorsun, gel. Oh! Ananı çağır gel.
Evet. Suyu bekliyoruz. Geliyor.
Yürü lan! Yürüsene.
Evet.
Yürüsene lan.
Kuyumuz 70 metrede. Biz pompayı 65 metreye saldık.
Akıyor lan, akıyor lan, yürüsene. Bak, bak.
Evet, suyu gördü müydü bizim insanımız heyecanlanıyor. Haklı olarak. Teyze su geldi. Asılmaktan kurtulduk.
E gözün haydi. Esas gibi.
Esak esak.
O ne elinde? Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasan! Hani komşuyu getir.
Panellerimiz 550 watt. Sürücümüz 1.5 HP gücünde. Sürücümüzü her zaman anlatıyorum ama kısaca bahsedecek olursak panelden gelen doğru akımı alternatif akıma çeviren, motor için gerekli olan 3 fazla ayarlayan ve kendi karar verebilen yani MPPT özelliği olan Maximum Power Point Tracker özelliği, yani güneşin en verimli anını takip etme, en verimli anı yakalama gibi bir özelliği olan bir sürücü. Panelden gelen artı, eksi buraya bağlanıyor. Motor uçlarımız RST, eskiden RST dediğimiz şimdi W ve U uçlarımız buraya bağlanıyor. İhtiyaç olursa şamandırayla, işte depo varsa depoda olduğu zaman dursun, kuyuda su bittiği zaman dursun tarzında güvenlik amaçlı uçlarımız da bunlar. Paneller birbirine seri bağlı. Kuyu ilk defa çalıştığı için çamur akıyor.
Bu koyduğumuz bak.
Oraya döktünüz ya şurası dökmedin mi?
Ya çok
Yaşar abi bayağı çamur akıyor.
Evet, temizliyor değil mi?
Yani inşallah.
İnşallah tamam. Bayağı da melek 3 tanker yaptıydı.
Siz temizlemiş miydiniz kuyu?
Temizledi ya.
Ha, iyi.
3 tankerle temizledi işte. Bu su ondan kaldı.
Tamam, o zaman bu durulur.
Ya.
Yani yavaş yavaş.
Evet.
Orada hep çamur akarsa ne
Bazı
<clears throat> Kartel ana içine koy.
olur?
çamur akmaz, illaki temizlenecek. Yani bazısı yarım saatte temizliyor.
Temizlenecek.
Bazı kuyularda 2 gün 3 gün sürebiliyor.
Sürebiliyor. Yani aksın adam içi yok bizim.
İyi. İyi.
Durana kadar aksın. Saat.
Tabii şu anda 5 ton su var şu anda.
He?
Saatte 5 ton su var şu anda.
Şu anda.
Tabii.
Aman kimse demez.
Yani inşallah azalmaz. Suyun seviyesi yükselirse azalır tabii.
Ne?
3 tona 2 tona düşebilir. Yaşar abi hayırlı olsun.
Sağ ol, güle güle, sağ ol.
Güle güle kullanın.
Elinize, kolunuza sağlık. Teşekkür ederim. İnşallah durulur, sen eti yemeye durulur inşallah.
İnşallah, hadi bakalım.
Evet.